Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın şöyle odam böyle. Bunu size göstermeyeceğim. Tabii ki de asıl olay BİM'den aldığım şeyleri göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Peki. Arkadaşlar şeyimiz burada. Hemen çanta alalım. Hop. Şimdi çantamızı aldık arkadaşlar. İkinci tarafı açıyoruz. Bakın yine aldığım bir tane bu. Bir de şu tatlı sevimli şeyi göreceksiniz diyecektim. Nerede o? Her şeyde arkadaşlar, öbürsünde. Arkadaşlar o öbürsünü en son göstereceğim. Önce arkadaşlar bu nedir? Bu nedir? Tabii ki de kalem kutu, boyamalarımızı falan koyuyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Açıyorum, durun. Arkadaşlar Allah ay düştü. Arkadaşlar ee, şurada göstereyim. Allah. Arkadaşlar işte böyle bir şey. Mavi aldım. Böyle kalem kutumu falan koyuyorum. Hemen bazı kısımların Allah düştü. Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen koyalım o zaman. Bir iki dakika tutar mısın? Arkadaşlar şimdi ise hemen e, bir şey yapalım. İşte. Şunu da arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz? Bu hem hem mor hem de pembe yazıyor. İşte bu böyle bir şey. Şimdi asıl olay şeye geldik arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir. Önce şurasını göstereceğim arkadaşlar. Şurası şöyle. Yani kötü bir şey al, aldım diyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki de. Şöyle arkadaşlar. Kalpli şey aldım arkadaşlar. Şöyle burası böyle. Şura böyle pofuduk. Bura arkadaşlar şurasını biliyor musunuz burası? Hem anahtarlığımızı geçirebiliriz. Mesela bakın. Şurada bir şey var ya, bakın şurada. Mesela bakın burada. İşte burayı açıyoruz. Böyle durun. Tek elle olmuyor. Ha. Bak açtım arkadaşlar. Bakın. Ay, bekleyin açayım.
Bakın arkadaşlar, bura açılıyor. Buraya anahtarlığımızı koyabiliriz. Çantalarımızı koyabiliriz takı olarak. İşte böyle arkadaşlar, BİM'de satılıyor. Bilmiyorum e, kaç lira. Şimdi arkadaşlar sizi seviyorum. Bye. Bye bye. üç, iki, bir.